Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videoyu gece çekmek durumunda kaldım. Biliyorsunuz Kanada ile ilgili size birkaç videomda bahsetmiştim. Kanada'da bir şirket açtık. Meslek eğitimi almak isteyenleri staj dahil iki yıl eğitim aldıktan sonra Kanada'da hem kalma hem de çalışma iznine hak kazandıklarını biz buradan anlatmıştık. Ciddi şekilde dönüş oldu bana. Aile olarak başvurmak isteyenler, genç arkadaşlar. Evet, yoğun bir ilgi var. Yeni pasaport çıkaranlar var. Onlardan da haber bekliyoruz. Daha sonra onların kayıtlarını yapacağız ve Kanada serüvenleri inşallah başlayacak. Sizlerin de bu serüvene başlaması için seçenek düşündüm. Birçoğunuz biliyorum maddi durumdan iyi durumda değilsiniz. Maddi durumu olan insanlar zaten Kanada'ya bir şekilde kapak atmak için paralarını hazır edenler var. Tabii parası olmayanlar için de bir seçenek sunacağım ben. Bunu kendi bileğinizin hakkıyla, emeğinizin karşılığı olarak alacaksınız. Bunu biraz detaylandıracağım. Bizim şirketimize ortakmış gibi hani sizleri yanımıza alacağız. Sizler bizimle beraber çalışacaksınız. Eğitim ortalama yıllık on bin dolar civarı bir para tutuyor. Siz ne yapacaksınız? Örnek veriyorum, on tane öğrenci bulacaksınız. on beş tane öğrenci bulacaksınız ve bir yıllık eğitim masraflarınız çıkmış olacak. Sizin kaydınızda yapmış olacağız. Artı bunun yanında tabii bizimle beraber kontak içerisinde olacaksınız daima. Bir grup kuracağım. Bu grubun içerisine bizimle çalışmak isteyen arkadaşları dahil edeceğim. Bu WhatsApp grubu ya da Telegram olur, Skype grubu olur. Daha kararını vermedim. Videolardaki bildirimleri muhakkak açın. Sizlere yeni bir sonraki videoda bunu nasıl yapacağımızı anlatacağım. Bizim bu gruba dahil olup bizlerle birlikte çalışacaksınız, para kazanacaksınız. Bunun yanında Kanada'ya gelme imkanını elde etmiş olacaksınız. En azından böyle bir seçeneği de sunmuş olayım sizlere yardım etmek babında. Çünkü ben bakıyorum bazı arkadaşlarımız Instagram'dan yazıyorlar. Ben ara ara profillerine falan bakıyorum. Gariban insanlar da var böyle. Alnının teriyle çalışıp üç beş para kazanmaya çalışan gençleri gördüm böyle. Ya birazcık duygulandım. Yani istiyorum ki o çocuklar da abi diyorlar bizim paramız yok. Ya biz gelmek istiyoruz. Bize de bir yol bul vesaire dediler. E ben de bu yolu düşündüm. Çalışın. Söylediğim gibi on tane on beş tane bulun Kanada'ya getirilebilecek meslek eğitimi almak isteyen arkadaşınız olur, dostunuz olur. Bir şekilde işte Instagram'dan paylaşın, Facebook'tan paylaşın, WhatsApp'tan anlatın yani mevzuyu. Ben size zaten detaylı bilgileri o grubu kurduğumuz zaman vereceğim.
Ve sizlerle birebir <coughs> kontak halinde olacağız. Yeter ki siz ciddi olun. Şimdi diğer konuya gelelim. Kanada ile ilgili tam bilgiye hakim olamayan insanlar var. Onlara biraz bilgi vereceğim. Kısa öz. Kanada'da bizim anlaşmalı olduğumuz eğitim kurumu Türkiye'deki tek temsilcisi biziz. Dolayısıyla bize geldiğiniz zaman sizi o eğitim kurumuyla köprü durumunda buluşturuyoruz. İki yıllık meslek eğitimi, bunun bir yılı normal akademik eğitim, bir yılı staj olmak üzere iki yıl. Eğer İngilizceniz yoksa da beş artı iki, beş ay normal İngilizce, iki ayda akademik İngilizce. Toplamda yedi ay İngilizce eğitimi almak durumundasınız. Ondan sonra meslek eğitimine hemen başlayabiliyorsunuz. iki yılda meslek eğitimi alacaksınız. Sonrasında yaş grubuna göre de tabii bu değişiyor. Eğitim bittikten sonra size Kanada bir yıl orada kalma izni veriyor. Bu bir yıl içerisinde iş bulursanız süresiz oturuma başvurma hakkı kazanıyorsunuz. İş bulamama diye bir şey söz konusu olmadığı için rahatlıkla iş bulacaksınız ve orada oturum, çalışma, istediğiniz hayatı elde etmiş olacaksınız. Staj bölümü olan iki yıllık meslek eğitimlerini seçmeniz gerekli. Bunların fiyatları da aşağı yukarı web sitesinde hepsini belirttik biz. Yine de siz kontrol edin. Kanada doları olarak yazıyor orada. Ortalama işte sekiz on bin dolar arasında değişiyor. Sizin banka hesabınızda on ile on beş bin dolar civarında yıllık işte orada harcayacağınız parayı göstermeniz gerekecek. Resmi kendi hesabınızda hangi ülkede yaşıyorsanız. Bu çok önemli bir ayrıntı. Pek fazla hani çok ince nüanslar var. Onları sizlere paylaşmıyoruz. Çünkü ne zaman ki ciddi bir şekilde bize başvurduğunuz zaman, işte okul ücretini yatırdığınız zaman size o ince nüansları da zaten anlatacağız. Dolayısıyla vize almanız çok çok kolaylaşacak. yüzde doksanlara kadar çıkacak yani vize almanız sorunsuz bir şekilde. Yaş sınırlaması diye bir şey yok. Çünkü ayrımcılığa girdiği için sizler için çok büyük avantaj kapısı. Değerlendirin. Biraz da gençlere söylüyorum. Gençler paylaşsınlar, arkadaşlarını bulsunlar. Yani bir şekilde şöyle düşünün, pazarlama yapacaksınız. Pazarlayın, beş kişi bulursun, on kişi bulursun. Bulduğun zaman sizin üniversite eğitim masraflarınızda, daha doğrusu meslek eğitimi masraflarınız, okul masraflarınız da çıkmış olacak. Çok fazla teknik bilgiye girmiyorum. Çünkü onlara girersem kafanız karışıyor. Yani bundan daha kestirme bilgi nasıl verebilirim bilmiyorum. Gelin, Size söylediğim gibi meslek eğitimini almanız için destek verelim. Meslek eğitimini aldıktan sonra oturum ve çalışma hakkınız olacak diyorum. Bundan daha basit nasıl anlatılır bilmiyorum. Yani siz birazcık uyanık olup ne demek istediğimi iyi anlamaya çalışın. Bana dönüşler olarak da yorumlarda yazın. Topluluk sayfasında sürekli paylaşıyorum. Oradaki benim söylediğim şeylere de yazışan, fikrini beyan eden insanlara da teşekkür ediyorum. Siz de bunları paylaşın, siz de yazın. Yani etkileşim olsun birbirimizle. Bakayım ben de hani sizler etkileşim içerisinde misiniz? Bunları görmek istiyorum ben. Dolayısıyla yorum kısmına sizden ricam yeni videolarda hangi ülke istiyorsanız bana yorumlarda yazın. Şu ülkeyi istiyoruz diye muhakkak yazın. Bu videoda da bundan bahsetmiş olalım. Bir dahaki videoda da görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum. Hadi bakalım. Bye bye.